yapalım. Sesin bir maddeyle karşılaştığında o maddeye çarpıp geldiği ortama dönmesine yansıma denir. Evet, kısa süre ben bekleyeceğim ki size düşünme payı vereceğim. Evet. Geldi ortama geri dönmesi neydi? Yansımaydı. Doğru. Yankı olayının algılanabilmesi için kaynak bir enge kaynakla engel arasında uzaklık en az 17 metre olmalıdır doğru dediğinizi duyar gibiyim. Kaynağından yayılan ses soğurulunca şiddeti artar. Evet. Yumuşak ve pürüzlü yüzeylerde ses soğurulunca şiddeti artar mı azalır mı? Azalır değil mi? O zaman bu ifade yanlış. Her ortamda yankı oluşur muydu? Evet yankı oluşabilmesi için neydi? Kural vardı. Kaynakla engel arasında en az 17 metre olmalıydı. Onun için Yanlış. Yumuşak maddeler sesi sert olanlara göre daha çok soğurur. Evet. Cümleler. Evet cümlelerdeki boşlukları tamamlayalım. Ses dalgaları hangi yüzeylerde daha fazla yansır? Sert ve pürüzsüz yüzeylerde. Evet pürüzsüz kelimesini göremiyoruz. Sert kelimesi var. Yerleştirelim. Dalgalarının bir yüzeye çarpıp yansıyarak tekrar duyulmasına. Çocuklar tekrar duyulması diyor. Buraya dikkat edelim. Geldiği ortama tekrar dönmesi demiyor. Bu iki kelimeyi ayırt edelim. Yoksa e, yansıma da diyebiliriz bu cevaba. Ama ne diyor? Bir yüzeye çarpıp yansıyarak tekrar duyulmasına dediği için nedir bu? Yankı olacak. Ses dalgalarının ortam değiştirirken maddeler tarafından tutulması ne olarak adlandırılır? Evet soğurulma sonar cihazları ses dalgalarının hangi özelliğinden yararlanarak tasarlanmıştı? Sonar, ultrason cihazları, böbrek taşını kırmak için kullanılan cihazlar hepsi sesin yansıma özelliğinden yararlanılmıştı. Sorulma sırasında ses dalgalarının ne yazılır çocuklar? Şiddeti. Değil mi? Evet. Devam edelim. İlk. Evet Ezgi ilk önce banyoda daha sonra da oturma odasında şarkı söyleyerek sesinin farklı ortamlarda nasıl duyulduğunu karşılaştırmış. Ezgi'nin yaptığı bu deneyle ilgili hangi sonuçlara ulaşabiliriz? Okuyalım. Ses dalgaları farklı maddelerden geçerken farklı oranlarda tutulur. Doğru mudur bunu görür mü Ezgi? Evet. Ee, koltuk, kanepe, perdenin olduğu ortamda sesinin daha farklı, fazla tutulduğunu görecek. Bunu görebilir bu deneyde. Ses dalgaları sert ve pürüzsüz yüzeylere çarptığı zaman daha çok yansır. Sert ve pürüzsüz yüzey burada banyo. Burada daha çok yansıma yaptığını görecek. Ses dalgaları her maddeden geçebilir. Bunu görebilir mi çocuklar? Böyle bir deney var mı burada? Ses madde ses dalgalarının geçmesiyle ilgili bir özellik yok değil mi burada? Ses dalgaları farklı maddelerden farklı oranlarda yansır. Evet, bunu fark eder. Ses dalgaları her her ortamda aynı miktarda soğurulur diyor galiba orada. Evet. Bu da eee her ortamda onu göremedik. Evet, soğurulur Yanlış. Devam ediyoruz. Verilen araçlarda ses dalgalarının yansıması prensibiyle çalışanları işaretleyiniz. Evet, ses dalgalarının yansıması. Bunu özellikle söylemiştim size. Evet, sonar cihazı, evet, ultrason cihazı yansımayla çalışıyordu, evet. Periskop ışıkla ilgili bir cihaz zaten çocuklar. Periskobun içerisinde düz aynalar vardır. Deniz altından denizin üstünü görmeye yarayan alettir periskop. 5. sınıf bilgilerinizi hatırlarsanız orada ışık yansıyarak denizin altından denizin üstünü görmeyi sağlar periskop. Mikrofon ve megafon da zaten sesin şiddetini artırmayı sağlayan araçlar sesin yansımasıyla alakalı değil. Ses dalgaları bir madde ile karşılaştığında gerçekleşebilecek olan olayları işaretleyiniz. Evet, ses dalgaları bir madde ile karşılaştığında neler olabilecekti? Yansıyabilirdi değil mi? Geldi ortama tekrar dönebilirdi. Soğurulabilirdi. Madde tarafından bir kısmı e, tutulabilirdi. Yani buna soğurulma diyorduk biz. Maddeden geçebilirdi değil mi? Mesela duvardan geçtiği zaman ne yapıyoruz? Bu ortamdaki sesi diğer odadan duyabiliyoruz. Evet çocuklar şimdi sesin yansıması, sorulması ve yan ile ilgili konu tarama sınavlarımızı yapalım. Öğretmenin sorusuna hangi öğrencinin verdiği cevap doğrudur? Ses maddelerle karşılaştığında hangi olaylar gerçekleşebilir? Kerem madde tarafından soğurulur diyor. Zeynep maddenin yüzeyinde yansır diyor. Ela maddeden geçebilir diyor. Evet. Ses madde karşılaştığında ne oluyordu çocuklar? Yansıyabiliyordu, soğurulabiliyordu ya da maddeden geçebiliyordu. Bunun için cevabımız denizdi. İkinci soruya geldik. Yukarıda verilen araçlardan hangisi ya da hangileri sesin yansıması özelliğinden yararlanarak tasarlanmıştır? Ultrason aleti. Evet. Röntgen. Çocuklar röntgen e, X ışınlarının insan vücudundan geçebilme özelliğinden dolayı üretilmiş bir alettir. İnsan vücudundan geçer ama kemiklerimizden geçemez. Bunun için kemiklerimizin, eklemlerimizin e, görüntülerini biz alırız röntgen cihazıyla. Bir kırık çıkık var mı? Bunları anlamak için kullanılır. Dolayısıyla sesin yansıması değil bu ışığın yansımasıyla alakalıdır. Sonar cihazı evet sonar da sesin yansımasıdır. Onun için cevabımız 1 ve 3 bursa olacak. Ha, tasarlanmamıştır diyor pardon. Tasarlanmayan nedir? Yalnız 2. Tasarlanan 1 ve 3. Dikkat edelim. yerleştirip içine çanar saat koyuyor. Çanar saati sesinin kutunun içi köpükle kaplı olmadığı zaman daha fazla, köpükle kaplı olduğu zaman ise daha az duyulduğunu fark ediyor. Volkan'ın yorumlarından hangisi doğrudur? Köpük ses dalgalarını soğurmuştur. Ses dalgaları köpükten yansımıştır. Köpük ses dalgalarını sıkıştırmıştır. Ses dalgaları sert bir yüzeye çarpmıştır. Evet köpük nasıl bir yüzey çocuklar yumuşak ve pürüzlü bir yüzey dolayısıyla ne yapacak sesi soğuracak cevabımız tabii ki aşık olacak yankı ile ilgili araştırma yapan eylül yukarıdaki bilgilerden hangisine ya da hangilerine ulaşır evet yankı sesin soğurulması sonucu oluşur öyle miydi hayır sesin yansıması sonucu oluşuyordu değil mi Sesin çarptığı yüzeyin pürüzlü olup olmaması yankı oluşumunda etkilidir. Tabii ki. Neden? Sert ve pürüzsüz yüzeylerde e, yansıma daha çok olduğu için yankı olayı da aynı şekilde değil mi? Ses geldi ortama, geri dönüp bunun duyulmasıydı yankı. Tabii ki yankı oluşumunda etkilidir. Yankı oluşması için kaynak ile engel arasında uzaklık en az 17 metre olmalıdır evet çocuklar şurada hata yaptık galiba sesin çarptığı yüzeyin pürüzlü olup olmaması yankı oluşumunda etkilidir diyor şimdi yansımayı sağlar yansımada etkili ama e, yankı oluşumunda en önemli olay neydi e, kaynaktan çıkan sesin engele çarpıp arasındaki en az 17 metre mesafe olmasıydı onun için şu e, sesin sorulması sonucu oluşur ifadesine yanlış dedik evet pürüzlü olup olmaması yankı oluşumunda etkilidir Tabii ki bu doğru. Evet, birden hata yaptım. Koku yankı oluşması için kaynakla engellerin en az 17 metre mesafe olmalıdır. Evet, cevabımız 2 3. 1'e doğru demişiz gibi hatırladım birden. Yankı sesin sorulması sonucu oluşmaz, yansıması sonucu oluşur. Evet, yankının olması için yansımanın olması gerekiyor. Yansımada sert ve pürüzsüz yüzeylerde oluşur. Yani yüzeyin pürüzlülüğü önemli. 2 doğru, 3 de doğru. Cevabımız denizli. 5. soru. Evet boş bırakılan yerlere neler gelmelidir? Sert ve düz bir yüzeye çarpan ses dalgaları ne yapar? Yansır. Ses dalgalarının sert bir yüzeye çarpıp yansıyarak tekrar duyulmasına yankı denir. Evet cevabımız bu durumda Bursa. Eda odasında ders çalışırken salonda konuşan anne ve babasının sesini duymaktadır. Bu durum sesin hangi özelliğiyle açıklanır? Seçeneklerden. Siz bakın düşünün bir. Evet, sesin soğurulması, sesin yankı oluşturması, sesin maddelerden geçmesi, sesin pürüzlü yüzeylerde tutulması. Evet, annesi salonda, anne babası, kendisi kendi odasında. Bu neyle alakalı olabilir? Sesin maddelerden geçmesi değil mi? Ayşe öğretmen öğrencilerinden yukarıdaki gibi cümleleri ve kavramları eşleştirmelerini istemiş. Hangi eşleştirme doğrudur? Ses dalgalarının madde tarafından tutulmasıdır. Nedir bu? Evet, tabii ki soğurulma 1B olacak. Bu durumda B ve C şıklarını eledik. 2. Ses dalgalarının sert bir yüzeye çarpıp geri dönmesi olayı. Neydi çocuklar bu? Çarpıp geri dönmesi olayı. Yansıma. 2C olacak. 3. Sesin bir engele çarpıp tekrar duyulması olayı evet bu da yankı olacak. Cevabımız A Sekizinci 8. soru. Sesin madde ile etkileşimi sonucu yansımayı uğrayabileceğini öğrenen Mustafa sesin hangi yüzeylerdeki daha fazla yansıyacağını araştırmaktadır. Mustafa'nın araştırmasının sonucu hangisidir? Hangi yüzeyde daha fazla yansıyabilir çocuklar? Tabii ki sert ve pürüzsüz yüzeylerde. Evet, sesle ilgili verilen bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Ses yumuşak ve pürüzlü yüzeylerde daha fazla soğurulur. Doğru mu? Soğurulmadan bahsediyor. Evet, yumuşak ve pürüzlü yüzeylerde daha fazla soğurulur. Ses sert ve pürüzsüz yüzeylerde daha fazla yansır. Evet. Bunlar bizim bildiğimiz bilgiler zaten. Bunlardan yola çıkarak hangi yorum yapılabilir diyor bize? Ses her yüzeyden geçebilir. Böyle bir bilgi var mı? Yok. Sesin yansıması ve sorulması çarptığı yüzeyin özelliğine bağlıdır. Evet. Yukarıda ne vermiş? Yumuşak ve pürüzlü veya sert ve pürüzsüz, değil mi? bunu sorulma ve yansıma ile ilişkilendirmiş. Evet. Demek ki yüzeyin özelliğine bağlı. Cevabımız Bursa. Ortaya çıktı. Ses pürüzlü yüzeylerden pürüzsüz yüzeylere göre daha fazla yansır. Yanlış. Pürüzsüz yüzeylerde daha fazla yansır olacaktı. Ses pürüzsüz yüzeylerde pürüzlü yüzeylere göre daha fazla sorulur. Bu da yanlış. Pürüzlü yüzeylerde daha fazla sorulur. Cevabımız B şıkkı. Son sorumuza geldik. Evet. Yukarıda verilen olayların gerçekleşmesi sırasında sesin hangi özelliğinden faydalanılır? Yarasaların yönlerini bulması, denizden e, denizin derinliklerinin ölçülmesi, maden yataklarının yerlerinin belirlenmesi. Bunlar sesin yansıma özelliğidir. Evet, sorularımız bitmiştir. İyi çalışmalar. Müzik